Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bir daha hiç gelmeyeceğim. Eve uçuyorum. Yaşasın. Hoşça kalın. Teşekkür ederim. Clara'ya benden selam söyleyin. Hoşça kalın.
Çok iyi Clara.
Teşekkür ederim.
Aferin, çok iyi yaptın.
Hoşça kalın.
İnanılmaz derecede hızlı öğreniyorsun.
<laughs> Hoşça kalın. Hoşça kalın. Selam söyleyin. Clara'ya benden selam söyleyin ama Bayan Rottenmeier'e söylemeyin, tamam mı?
Ah, bu kız normal bir kız değil.
Ona söylemeyin. Merhaba. Aa.
Aman tanrım.
Adelheid! Bayan Rottenmeier, sandalyeden düştünüz yoksa bacağınızı falan mı kırdınız? Acınız var mı? Öyle bir şeyiniz yok değil mi Bayan Rottenmeier?
Otursam iyi olacak.
Aman tanrım, size yardım edeyim.
Rüya gördüm.
Uyanıkken hem de güpegündüz hiç böyle rüya olur mu Heidi?
Neden olmasın? Neden hep karanlıkta rüya görelim ki? Harflerden dağ keçileri oldu.
Bu sabah ben size ne demiştim? Haklıydım işte. Bu kız normal değil. Evet. Gel Sebastian.